Müteşabihlerle ilgilenen herkesin kalbinde eğrilik var mıdır yoksa niyet önemli midir? Örneğin muhkeme karşı müteşabih delil göstermek için değil, anlamak için müteşabihler hakkında konuşanların da kalbinde eğrilik var mı? Şimdi demin şey ben e, aslında bu konuyu anlatmıştım yani bazı müteşabihler, geçen hafta daha çok anlatmıştım bu meseleyi. Bazı müteşabihler de muhkem taraf olur. Yani e, anlaşılır tarafı vardır. Onu çözmeye çalışırsınız. Bu güzel bir şeydir. Ama ilim adamları bunu yapmalıdır. Veya ilim adamlarına sorulmalıdır bunlar. Mesela bazı müteşabihler o gün için müteşabihtir. Sonra bilim geliştiği zaman manası anlaşılır. O ayetin neyi kastettiği ortaya çıkar ve bu şekilde o artık muhkeme dönüşür. Dolayısıyla öylesi müteşabihler ile ilgilenmekte bir beis yoktur. Yani bilim yoluyla da anlaşılması mümkün olan veya araştırma, teemmül, düşünme yoluyla anlaşılması mümkün olan müteşabihatı araştırmakta bir beis yoktur. Ama bazı müteşabihler var ki, Elif, Lam, Mim gibi mesela, anlamak mümkün değil. Şimdi böylesi müteşabihleri kurcalayanların kalbinde eğrilik vardır. Ve mesela adam bir ayeti alıyor, ayetteki harflerin rakamsal karşılıkları ebced hesabıyla hesaplıyor mesela, filan tarihte şu olay olacaktır diyor. E bunun kalbinde eğrilik var yani. Kim dedi sana böyle bir hesaplama tarzı var diye? O zaman herkes bütün ayetleri, her kelimeyi sayalım, şu tarihte şu olacak, bu tarihte bu olacak. İşimiz gücümüz bu olsun o zaman. Yani Kur'an-ı Kerim bunun için mi geldi hem yani? Bunlarla uğraşanlar kalplerinde eğrilik olanlardır.